Merhaba, Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. İstanbul Nişantaşı'nda bulunan bir zamanların meşhur Konak Sineması'ndan bahsedelim bugün. Liseli bir öğrenciyken o zamanlar başrolünde Sophie Marceau'nun oynadığı meşhur gençlik filmi La Bombe ve daha pek çok filmi izlediğim sinema. Duvarlarını o zamanın değerli sanatçılarından Sadi Çalık'ın yaptığı rölyeflerin süslediği, iç dizaynı çok güzel planlanmış bir sinemaydı. Daha sonraları Zeki Alasya ve Metin Akpınar'ın oyunlarını sergiledikleri Devekuşu Kabare'ye ev sahipliği yaptı. Bir süre alışveriş merkezi olarak kullanılıp her kültür yerinin karanlık sonundan nasibini alarak kapatıldı. Sinemanın üstünde bulunan bina ise Başaran Apartmanı'dır ki bir zamanlar binanın 3. katında bulunan resmi iş yerinde de çalışmıştım. Şimdi Konak Sineması ile Başaran Apartmanı'nı yaptıran bir dönemin tütün tüccarı Hakkı Başaran'ın torunu Ayşe Atakan Genç tarafından aktarılan Konak Sineması ile ilgili bölümü seslendireceğim. Konak Sineması çok güzel hatıraları olan bir sinemaydı. Benim jenerasyonumda herkes bilir. Salı gecesi prömiyer gecesi derdik. Filmlerin değiştiği gece herkes orada olmak isterdi. Evin altı tabii bizim. Kapıcı dairesinden kapı vardı. Biz oradan sinemaya bağlanırdık. Cumartesi günleri 14.45 seansında bize 7. sıranın 8-9. koltuğunu verirlerdi. Bir de kollarlardı. Doğru dürüst insanlar gelsin yanımıza diye. Çok büyük iki büfemsi alanı vardı. O zaman pirinç nedir falan çok küçüğüz, bilmiyoruz. Yerler o kadar güzeldi ki dedeme biz yerlere altın saçacak kadar zengin miyiz derdim. Kimse yeri çekmemiştir, yoksa yerleri görün çok isterdim. Çok güzel filmler seyrettik. Onların afişlerini de vermek istemezlerdi ama artist toplama merakı vardı, ben onları da toplamıştım. Dedem Hakkı Başaran 1966 yılında vefat etti. İki dayım anlaşamadılar. Sinemayı banker Castelli'ye verdiler. O da bir pasaja dönüştürdü. Ama dükkanların her birini birkaç kişiye satmış galiba. Orası bitti. Öyle atıl kaldı. Hala onda duruyor mu bilmiyorum ama Sadi Çalık'ın sinemanın duvarlarındaki ünlü rölyeflerini Erol Evgin aldı diye aktarıyor.
Orhan Pamuk'un Kara kitabında da adı geçen Harbiye Konak Sineması. 1950'lerin sonlarında İstanbul'da Beyoğlu'nun dışında ilk büyük sineması. İlk modern salon havalandırması, Alarko, rahat koltukları, geniş sıra araları, İstanbul'da ilk kez uygulanan panoptik perde, kaliteli ses düzeniyle diğer salonlardan ayrılan konak. Gösterimlere de Beyoğlu'ndan yarım saat sonra başlarmış ki orada bilet bulamayan filmi gelip burada izlesin. Sinemanın dekorasyonu da Rüknettin Güney'e aitmiş. Böyle değerli bir mekan maalesef artık birçoğumuzun anılarında yaşıyor. Bir varmış, bir yokmuş misali. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Radyo Momentos'ta kalın.